Selamünaleyküm millet ve yirminci bölümle karşınızdayız.
Selam. Ben köpeğimi yeşil yapacağım tasma bu arada, haberiniz olsun. Yeşil boya bulacaksınız.
Caner yemekleri altı yüz.
Buluruz. Sen şey yap. Yemek topla.
Yemek toplayacağım zaten. Köpeği alıp yemeğe çıkacağım.
Odun da topla.
Abi, odun da toplarım.
Biz bayağı büyük bir yolculuğa çıkıyoruz lan.
O kadar.
Şu an çok heyecanlıyım. Şimdi bitince Ahmet'in ışınlanalım. Ölü öleceğiz çünkü biliyorum, onu hissettim.
Harbi ya, lava mava düşeceğiz büyük ihtimal.
Oğlum. Öyle ışınlanınca ne olur oğlum?
Diamond kazma yapmayı unuttum.
Diamond nerede ki?
Kazma bende dursun bu arada onu.
Diamond. Benim köpeğim ne yapıyor? Sen acıktın mı lan? Eat.
Kulübeye kadar geldim Bekir abi.
Eat. Fenerbahçe ile yapsınlar mı?
Çocuğu kimin olur belli olmaz ki.
Ne olur oğlum.
Aslında belli olur. Hangi tas tasma hangi renk olursa o erkektir demektir.
Ama hangisi cinsiyet bilmiyorum.
Yani
Alakası yok oğlum.
Alakası yok aslında.
Kırmızı doğuyor.
Evet. Cidden cinsiyetleri yok ya bunların.
Neredesin?
Hiç sorma. Abi kontrol edelim. Bölümün ismi köpek.
Neredesin Caner? Bunlar köpekler mi, kurtlar mı?
Kurt kurt.
Kurt abi.
Evcilleşince ne oluyor? Yine kurt mu oluyor?
Yarrak.
<laughs> Yarak. Caner neredesin? Aha.
Lan benim köpek nereye gitti?
Aha Caner neredesin sen?
Gittim eve.
Eve mi geldin?
Aha. Buradaki tüm şeyleri getiriyorum, altını falan da.
Evet. Orada.
Hatta tüm itemleri taşısam mı?
Hayır lan, orayı yeni düzenledim.
Kanka bak burada birkaç renk var.
Hangi renkler kanka?
Evet, orada renkleri ayarladım.
Yok.
Yeşil ya, yeşil yapmak istiyorum ben.
Yeşil yok. Aha siyah boya var.
Siyah getir bana.
Köpek buldum.
Şu var.
Köpek buldum. Kemik var mı? Kemik kimde var?
Yok bende.
Kimsede yok mu lan kemik?
Çürük etleri alayım, köpeklere mama olarak yediririm.
Ana hiç kemik yok lan burada.
Tatlı meyveler. Tamamdır. Ev. Bir daha görüşmemek üzere.
Olur mu? İlla ki geliriz ama altıncı sezonda dönelim lan.
Işınlattır yanına beni.
Işınlattırdım. Gel gidiyoruz.
Atı bağlamamıştım. Atla gelecektim lan. Refleks olarak söyledim.
Ana doğru lan, unuttum. Ya bir şey olmaz ya.
Çok izle.
Bekle abi.
Köpeğin burada değil ki.
Ben geleceğim.
Köpeği Ahmet'in yanında.
Ha köpeği benim yanım. Köpek benim yanımda. Şu an avlanıyor.
Gel mağaraya gidelim.
Dur ışınlanayım.
Mağaraya.
Avlanıyor.
Gideceğim. Kanka basıyorum boyayı.
Bastım.
Boya yazıyor. Hop bastım.
Bastım.
Oo çok güzel oldu.
Çok cool oldu lan.
Hadi gel mağara.
Hadi siz gidin, ben eve geçiyorum.
Al kanka şunlar da senin olsun.
Yolu terk.
Ne ne ver.
Aha çürük et bırakıyorum sana.
Köpeğe yediririm.
Kızıltaş, altın. Ha bunları da sana bırakıyorum. Şu da senin.
Onları satarım.
Bu ne ya? Serseri köylü flaması mı?
Aynen kanka, onu eve dekor olarak koyarsın, bir de zil var. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi gel hemen.
Odun modun aldın değil mi, meşale falan?
Her şeyim var. Gidiyorum.
Elmas kazma yapmadım çünkü.
Tamam yaparız.
Elmas yanımda ama.
Bu ne?
Tamamdır.
Fluffy.
Bak şurada güzel bir yer var.
Sen neredesin ki?
Hadi girelim.
Yanlış yere gidiyorum.
Bekir abi elması sana veriyorum. Hemen diamond şey yap. Bu maden çok verimli bir madene benziyor. Sen direkt en aşağı kadar inmeye çalışıyorsun. Ben şöyle yol üstü bulduğum kömür, demir ne varsa alıyorum.
Her şeyi topla anasını satayım.
Sen senin amacın obsidyen.
Demir olan. Buraya kuruyorum.
Senin amacın obsidyen.
Elmas kazma değil mi? Kılıç değil.
Aynen.
Az daha onu yapıyordum vallahi. Dur buraya kamp ateşi kurdum.
Artan elmasla da şey yapacağız.
Yolumuzu bulalım diye şuraya koydum. Yok. Şurası. Bir tane de ocak yap.
Aa, burada bir kurt daha var. Kimin kurdu bu?
Kanka kurtları da şey yap, evcilleştir. Kurt çiftliği de yapacağız.
Bir dakika elmas kazma yap.
Neydi lan? Yağmacılar. Açacağız kurtları, anasını avradını satayım.
Uf. Oo. Bak ayrılmıyoruz.
Evet.
Biliyorsun kuralları. Ayrılmak yok.
on dakika olmuş beyler.
Aa doğru lan.
İsterseniz şimdi kapatıyoruz.
Haftaya aynen merak edilen bir şeyde bölümde.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet.